Selam arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum, kusura bakmayın. Bayram için memlekete gitmiştik. iki üç haftadır oradayım. Ekipmanlarım yoktu. Onun için videolar gelmedi. Şimdi bugün klasik sandık ve özel sandığı çok istediniz. Özel sandık biliyorum bayağı geçti. Hemen onun videosunu atacağım. Bu arada yeni gelecek olan premium sandık dahil içerikler, mumya, işte ondan sonra öteki ögelerin hepsini Instagram'dan atıyorum arkadaşlar, storylerden. Instagram tam nokta acemi yazın. Oradan gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeyi de unutmayın. Orada yeni gelecek sürüm ve işte özellikler, işte ne olacaksa sandıklar hepsini paylaşıyorum. Hemen sandığımıza geçelim arkadaşlar. Şurada e, klasik sandığımızda yeni ögeler vardı. Bu arada e, story'den attım biraz önce. E, buz diyarı çıkartan arkadaşımız var mesela. O bayağıdır çıkartıyor arkadaşlar. Herhalde bir altıncı ya da yedinci buz diyarı oldu. Onu da bakarsınız. Genelde şeyde açıyormuş o. Buradaki dilek tut görevi yok var ya, o, o yokken açıyormuş arkadaşlar. Çünkü dilek tut görevi varken açıldığında, görev diyorum da hani dilek tut varken açıldığında dikkat ediyorsanız hani YouTube'dakiler de açılım yapıyor. Bayağı zor çıkartıyorlar. Siz de bu şekilde change, yani şans oranı geldiğinde açmaya özen gösterin. Hemen birinci taktik siber nesil seti. Çorba gurmesi başlık. Eğlenceler diyarı Groza arkadaşlar. Bu şekilde alıyoruz, çeviriyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Sandıkların da hani yeni izleyiciler olabilir. Hemen saatlerini söyleyeyim. Sabah dört beş ve yedi dokuz arası. Ee, öğlen on üç ve on altı. on üç yani dediğim on üç sıfır sıfıra geldiğinde açın. Bir de on altıya doğru açın. Akşam on dokuz yirmi ve yirmi üç sıfır bir arası arkadaşlar. Genelde ben sabah açıyorum. Yani dört beş arası yedi dokuz arası açmaya özen gösterin. O saatlerde daha çok çıkıyor. Yani ögeler çıkıyor arkadaşlar. Hemen ikinci taktiğimizi söyleyelim. Bomba, bomba imha team seti. Bu arada çok kalın bir set bu. Ee, bilmiyorum hani çıkarsa giyinmez herhalde. Bakıyorum hemen. Siber nesil şapka şuradaki. Bu arada bu siber seti çok güzelmiş. İnşallah çıkarırsınız arkadaşlar. Buz diyarı M dört yüz on altı. Buz diyarını son seviye alıyoruz arkadaşlar. Böyle çeviriyoruz. Açıyoruz. Hemen üçüncü taktiğimiz bomba imha başlığı.
Katil eşek arısı seti, Ayaz askeri V S S arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. Bu arada ben sandıklarımı açmayacağım. Nedenini söyleyeyim. Royal Pass sezonu gelince açacağım arkadaşlar. Hatta bunları biriktiririm. Olmazsa premium sandık zaten özel sandık gidince gelecek. İkisini birleştirir açarım. Hem de sizde o zaman şey olmuş olur, referans olmuş olur. Hem de Royal Pass puanı kasmak için aslında şu an yüz dedim fazlasıyla, hani boşu boşuna şey oluyor, puan birikiyor. Alacak bir şey yok. Çoğunu aldım zaten. Sonraki taktiğimize geçiyoruz. Dördüncü taktik arkadaşlar bu. Katil eşek arısı başlığı. Ayaz askeri seti. M dört yüz buz diyarı arkadaşlar. Bu şekilde alıyoruz. Çeviriyoruz. Bu arada bu set de çok güzel. Umarım çıkartırsınız arkadaşlar. Efsanevi bir set. Son taktiğimiz zırhlı tazı kafası, tarz tavşan seti, pembe mavi A K M arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Bunları bu şekilde yaparsınız. Saatlerini de verdim. Şimdi özel sandığı çok istemişti arkadaşlar. Kusura bakmasınlar. Gerçekten hani ekipmanlarım olsaydı e, gösterecektim arkadaşlar sandığın içeriğini falan. Buradan banlayabiliyorsunuz zaten. Hemen birinci taktiği söylüyorum. Orman Elf Seti, Plaj güzeli tacı şuradaki arkadaşlar. Bir de Fiyonk M dört yüz on altı. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu birinci taktiğimiz. Tekli ve onlu açabilirsiniz. Hatta M dört taktiğini de deneyebilirsiniz. Şeye basıyorsunuz arkadaşlar bir defa. İptal ediyorsunuz. Sonra U C'ye basıyorsunuz. İptal ediyorsunuz. Geliyorsunuz burada ilk önce bir tekli açıp sonra onlu devam edebilirsiniz. Şu taktikleri deneyerek yapın sonra. Hani bu taktiği yapın. Şunu M dört M yedi taktiğini. Sonra şu kombinasyonları deneyip bir tane açın. Sonra onlu gidin arkadaşlar. Buradaki destansların çıkma olasılığı daha yüksek olacaktır. Hemen ikinci taktiğimiz orman elfi saç bandı, gelinlik seti ve altın kumsal scarlet. Şöyle çeviriyoruz, açıyoruz. Üçüncü son taktiğimiz bu. Üçüncü taktiğimiz uzun mesafe mayosu, muhteşem dansçı saçı, Harikalar Diyarı U M P arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. üç tane taktiğimiz var bunda da. on dört gün süresi var arkadaşlar. on dört gün sonunda premium sandık gelecek oyuna. Premium sandığı da paylaştım. Storylerden bakabilirsiniz. Bu sandığın da süresi on bir gün arkadaşlar. on bir gün içerisinde bu sandığı da, e, açabilirsiniz.
Zaten premium, şöyle söyleyeyim size. Premium, e, premium diyorum pardon. Royal Pass arkadaşlar e, yedi on yedide bitiyor. on sekizde geliyor arkadaşlar. Yani Royal Pass on sekiz sabah beşte gelmiş olacak. Bir de size şunu söyleyeyim. Ee, normalde grup avantajı paketi de onu da paylaştım storylerden. Instagram'da şu an var. Detaylı bir şekilde oraya da bakarsınız. Gelecek olan e, geliştirilebilir set ve şeyleri de paylaştım. U M P var bir tane. Bu arada ayın altısında yani üç gün sonra grup avantajı paketleri gelecek. Onu da o şekilde indirimli şekilde alırsınız. Bu arada ben bunu çok sevmiştim. Daha önceki videoda söylemiştim. İçerisindeki en güzel set buydu. Ben bunu aldım arkadaşlar. Bunun şeyi, emojisi şuydu. Şu şekilde. Güzel arkadaşlar. Bunu ben al-, alacaktım zaten. Öteki şeyler de güzel. Ama bu bana çok şey geldi. Biraz böyle daha ilginç geldi. Bunu aldım. Umarım sizler de çıkartmışsınızdır. Ee, her türlü yazı için arkadaşlar yorum atın. Ben hepsine bakıyorum, cevaplıyorum. Instagram'dan eğer mesaj atma sorunu varsa global bir şekilde mesaj atma sorunu var arkadaşlar. Siz oraya yazıyorsunuz. Belki fark etmiyorsunuzdur. İşte bu, e, hesaba mesaj atamazsınız ya da bu hesap sizi takip etmediği sürece mesaj atamazsınız hatası alıyorsunuz. Onu gör-, görmeyebilirsiniz. Küçük yazıyor çünkü. Aslında o mesajlar bana gelmiyor. Siz geldiği gibi fark edebilirsiniz. Orada WhatsApp iletişim ekledim onun için. E, iş hattı ekledim arkadaşlar. Oradan tıkladığınızda direkt bana ulaşabiliyorsunuz. Her türlü iletişim için ulaşabilirsiniz. Hesap satış sayfamız da var zaten. Onu da, e, direkt Instagram'a gelirseniz görürsünüz. Tam nokta acemi yazın. E, takip edin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.